Ben tabiatın kızıyım. Survivor'a kazanmaya gidiyorum.
Survivor'ı kazanacağım. Çünkü en güçlü benim. Korkmuyorum, korkutuyorum.
Kazanmak için sonuna kadar savaşırım.
Güçlü bir kadın olduğumu biliyorum ve kazanmaya gidiyorum.
Benim işimde korkuya yer yok. Korkarsan şampiyon olamazsın.
Mücadele ve zafer hayatımda hep vardı. Bunu Survivor'la zirveye taşımak istiyorum.
Cesaretliyim, güçlüyüm ve isteyip de yapamayacağım hiçbir şey yok.
Survivor'ı hırsımla kazanacağım.
Survivor'ı ben kazanacağım. Çünkü zorundayım. Çünkü başka çarem yok.
Dünyanın beni değil, benim dünyayı değiştireceğim mücadele. Survivor!
Survivor 7 Şubat'ta TV8'de.